Gücü ve çocuğu kadın yetiştirir evde.
Doğru. Doğru. <clears throat> Yani
Neresinden tutarsan tut elinde kalan durumlar yani.
kesinlikle öyle. Buna birazcık istisna olmayı başarabilen İran var. İran sineması malum önemli bir dünya sinemasıdır. Ha, İran sinemasının avantajı da İran çok köklü ve güçlü bir kültürden geldiği için ondan kaynaklı olarak biraz onun ekmeğini yiyor. Yani biraz onların durumu bizimkine benziyor işte. Yani köklü ve güçlü bir kültüre sahip oldukları için o sayede onu yapıyor ama tabii sanatları nispeten biraz daha yerel. Ama bununla birlikte şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Sovyetler Birliği dedik değil mi? Amerika ile yıllarca Soğuk Savaşı yaşadı. Sovyetler Birliği, Polonya eski demir perde ülkesi, komünist ülke. Macaristan eski demir perde ülkesi, komünist ülke. Yugoslavya, şimdiki Sırbistan, eski demir perde ülkesi. Amerika ile hiçbir konuda anlaşamayan İran, hatta eski sömürge ülkeleri, yani Papua Yeni Gine'de buna dahil. Bunların hepsinin yabancı film Oscar'ı var biliyor musun? Şimdi en son yabancı film Oscar'ını Makedonya kazanmıştı. Ya bu Oscar'da ya bir önceki Oscar'da. Makedonya kazandı. Türkiye'nin de adaylığı yok. Yabancı film dalında bir Oscar. Oscar'da daha adaylığı dahi yok Türkiye'nin. Çünkü sen gönderirsen işte efendim hani zaten Recep İvedik'lerin falan gönderecek bir tarafı yok da ne oluyor bu sefer de tamamen ajitasyona dayanan, tamamen insanları ağlatmaya yönelik tutar da Ayla filmini falan gönderirsen adamlar da oturur bir başka taraflarıyla gülerler. Bir taraflarıyla gülerler senin filmlerine. Yani Ayla filmini ben izlediğimde inanamadım. Bu muydu dedim insanların dedim. Şöyle şöyle dedikleri Ayla. Şu ikinci şeyden Kore Savaşı'ndan dedim ne hikayeler çıkar. Amerika'nın bizi yalnız bıraktığı şey var. Askerlerimizin Çin tarafından kuşatıldığı ve hepsini kahramanca çarpıştığı olay var. Hadi tamam o kızcağızın evlat edinilmesi, kurtarılması tamam müthiş bir hikaye. Böyle mi anlatılır? Yani Sezercik'ten hallice bir anlatım diliyle bunu anlatmışsın. Ondan sonra da sen bunu alıyorsun Oscar'a gönderiyorsun. Akademidekilerin az çok görüşlerini tahmin edebiliyorum. Gülmüşlerdir o filmi izlerken. Yani bununla bizi etkileyeceklerini mi sanıyorlar diye düşünmüşlerdir. Sen kendi derdini daha anlatamıyorsun ki işte. Yani bu da sanatta işte o bahsettiğim çıtanın giderek altına düşmemizden kaynaklı bir şey. Eğer o çıta devam etseydi bugün belki de ilk Oscar'ımızı en azından almıştık. İyi kötü. Yani ilk özür dilerim Cannes ödülümüzü aldık. İşte Altın Palmiyemizi aldık, Altın Ayımızı aldık, şunu aldık, bunu aldık, Eurovision'umuzu aldık. Oscar'a sıra Oscar'da diye insanlar o dönemde yazıyordu işte. Hepsini aldık sinema ödüllerinin. Bütün dünyanın başta gelen saygıdeğer festivallerin hepsinden ödül aldık. Sıra Oscar'da diye yazıyordu. Ne oldu? Onun üzerinden neredeyse 10 yıl geçti. O dönemin üzerinden.
Hayır. Bak şimdi abi şöyle de bir şey var. Şimdi adamlar bir şeyleri doğru yapıyor abi.
1978'de mi 76'da mı yaptılar ilk Rocky filmini? 76 mıydı 78 miydi ilk Rocky filmi?
Daha da hatta daha erken 73 diye biliyorum ben.
Yok yok o kadar değil. Ya 76 ya 78 ilk Rocky filmi.
Neyse yani doğrudur. 76 da olabilir.
Rocky filminde ne var abi? Ne anlatıyor adam Rocky filminde?
İşte amatör.
Çalış diyor değil mi? Çalış diyor yani çalış, mücadele et, bir yerlere gelirsin.
Hı hı.
Diren, ayakta kal diyor. Ne olursa olsun 15 round.
Acı yok.
Dünya ağır siklet boks şampiyonunun, tamam mı?
Acı yok.
Muhammed Ali'nin çakması, yani Muhammed Ali'den esinlenerek yaratılmış bir karakter var orada. Sen 30 yaşına gelmiş bir boksörsün artık, her şeyin bitmiş. Ama 15 round bu adama dayan, değil mi? Bunu anlatıyorlar filmde. Biz o yıllarda ne çekiyorduk abi?
Hı hı.
Biz o yıllarda ne çekiyorduk? Bak tam kültürel erozyona uğradığımız zamanlardan bahsediyorum. Bunu en iyi anlatan Türk filmini de birazdan söyleyeceğim. Abi biz o yıllarda İbrahim Tatlıses'i çıkarmıştık. O yıllarda Orhan Gencebay'ı çıkarmıştık. O yıllarda Ferdi Tayfur'u çıkarmıştık.
Hı hı.
Tamam mı? Yani kültürel olarak bizi çöküşe uğratan bir dönemdir o arabesk dönemi maalesef. Kadını tanrılaştırma, karşı tarafı tanrılaştırma, kendini karşı taraftan aşağıya görme. Anladın mı? Kendini bitik görme.
Hı hı.
Kendini değersiz görme. Türk toplumuna bu şarkıları dinletir, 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 dinletir. Bu türkücülerin şarkılarını film yaparsan kusura bakma adam Rocky'yi yapar sana. Tamam mı? Adam Charles Bronson'un Ölüm Arzusu filmini yapar sana. Ya da onun gibi yüzlerce film var. Mesela biraz daha yakına gelelim. 2003 yılında gene bir boks filmi Clint Eastwood, Hilary Swank'in Million Dollar Baby. Yani diyor kardeşim çalış diyor ya.
Milyon dolar.
Çalış diyor ya. Çalış, mücadele et, ayakta kal diyor. Biz ne yapıyoruz? Demin bahsettim. Kurtlar Vadisi. Çalışmadan para kazan abi. Trilyonların üstüne otur. Bin en güzel arabalara gez. Herkese artistlik yap. Şimdi bak bir de adamların yaptığı filmlere bak. Ya adam diyor çalış, mücadele et. Bizim yaptığımız filmler batsın bu dünya. Durdurun dünyayı yenecek var. Saçmalık. Mesela izlemeyen varsa buradan tavsiye edeyim. Kemal Sunal'ın Yoksul diye bir filmi var. Uğur Bugay'ın yıldızı.
Hı hı.
Mesela bak onu bir izlesinler. Oradaki o kültürel erozyonu, bizim halkımızın ne olduğunu bir fotoğraf gibi çekmiş bir filmdir o. Karakterimizi, kişiliğimizi, yapımızı, örfümüzü, adetimizi, bizi nasıl çökertmişler?
Hı hı.
Bizi çökerttik. Biz kendi kendimizi çökerttik yani, kusura bakmasın.
E doğru.
İbrahim Tatlıses'i, Ferdi Tayfur'u, o tarz ağlamaklı ajitasyon. Hiç sen gördün mü Türk tarihinde ya? Ya kardeşim ayakta kal ya, sabah işine neşeyle git ya. Oku, mücadele et, araştır. Öyle bir şarkı gördün mü?
Neşeli günler var işte. Neşeli günler var.
Yani bir o filmler var, bir onlar var.
Ha,
Onun dışında hep ajitasyon.
yani
Biz aşağıyız, biz kötüyüz, aşağılığız. E sen kendine demin dediğim gibi yani sen kendine değer vermiyorsan sana hiç kimse değer vermez.
kesinlikle öyle. Şeyi izledin mi? Müslüm filmini.
İzlemedim.
Yani
Haim'i izledim.
<laughs> Aynı ekibin zaten şey filmi. Yani ben Müslüm filmini izlediğimde şoklardan şok beğendim kendime. Yani bu mu dedim Türk toplumu? Bu mu bahsedilen? Hani hadi tamam arabeskten bahsedecek gibisin. Yani bir müzisyenin hayatını mı anlatıyorsun? Arabesk kültürü mü anlatıyorsun? O dönemki toplum yapısını mı anlatıyorsun? Toplumu arabeske ne itti? Bunları mı anlatıyorsun? Ne anlattığın şey belli değil. Şimdi az önce sen Rocky tamam çalışmak ve bir boksörün, yaşı geçmiş bir boksörün bir yerlere gelme çabasını anlatıyor. Müslüm de ben dedim ya işte yani Müslüm Gürses'in müzik dünyasına tutunma çabasını mı anlattı? Hayır. O dönemki arabesk kültürünü mü anlattı? Hayır. Toplum yapısını mı anlattı? Hayır. Neyi anlattı dedim ya şey bu film. Ve bunu izleyen biri o dönem ve Türk toplumundan nefret eder açıkçası. Bunu yani yabancı gözüyle bunu biri izlese Türkler bunlar mıymış? Allah belalarını versin der. Bir de bu yaz Türkiye'ye gidecektim tatile. Gitmeyeyim en iyisi der. Der mi der. Ki bizim de başımıza geldi. Malum Gece Yarısı Ekspresi şeyiyle, filmiyle. Yani şeyin çok güzel bir örneği vardı. Aziz Sancar'ın. Bir gün diyor işte üniversitede diyor bana bir öğrencim ben diyor şeyi izledim. Gece Yarısı Ekspresi'ni izledim. Siz Türkler barbarsınız dedi diyor. Ben de ona dedim ki ben de Japonya'ya atılan atom bombasını izledim. İşte Vietnam'a atılan napalm bombalarını izledim. Ondan sonra işte Afganistan'daki bombalamaları izledim. Irak'ın işgalini izledim. Ama bunların hiçbiri film değildi diyor. Ama senin az önce bahsettiğin şey dünya tarihinin dünyada neredeyse üzerinden geçmediği bir devlet kalmamış olan Amerika Birleşik Devletleri istediği her devleti bugün şey gösterir, çirkin gösterir, istediği her milleti çirkin gösterir, kendini de yücelttikçe yüceltir. Yine aynı şey neydi o şeyde şu korku filmlerini çeken bir şeyin yönetmeni çektiği Slovakya'da geçen bir şey vardı ya, film vardı ya, Hostel diye.
Otel mi?
Orijinal.
Otel.
Efendim? He.
Otel.
Otel filmi aynen. Orijinal adıyla. Bütün Slovakyalılar filme şey yaptılar, küfrettiler. Slovakya böyle değil diye. Geçmiş olsun kardeşim o film. Üçüncüsü çıktı, beşincisi çıktı. O senin artık senin bütün şeyinin uluslararası prestijinin üstünden geçti o film yani. Sen istediğin kadar kıçını yırt o saatten sonra.
Abi, abi bak o zamanki kültür, o Gece Yarısı Ekspresi'nin çekildiği o alçak kültür diyeyim. Yani daha önce Amerika geliyor buraya. Diyor ki arkadaş ben Atatürk'ün hayatını anlatan yani Kurtuluş Savaşı döneminde geçen bir film çekeceğim. Ve iki tane starımı gönderiyorum. Tony Curtis, Charles Bronson. Paralı Askerler diye film çekiyorlar burada.
Hı hı.
You Can't Win Them All filmin ismi.
Evet. Hı hı.
Bizden Fikret Hakan'la Salih Güney oynuyor. Ben filmi izledim. Film çok güzel.
Salih Güney.
Hiç filmde Atatürk'ü kötülemek yok, Cumhuriyeti kötülemek yok.
Çok güzel bir filmdi gerçekten.
Fakat bir tane bayan gazetecimiz gidiyor yönetmenle röportaj yapmak istiyor. Yönetmen de diyor ki film çekildikten sonra şu an müsait değilim, daha sonra gel. Vay, kadın gazeteci diyor ki beni diyor bu diyor reddetti diyor. Hemen filmin başlığı. Atatürk'ü kötüleyen film çektiler Türkiye'de. Ne oluyor? O film vizyona girmiyor. Ben o filmi 2010 yılında seyrettim.
Hı hı.
Ya ben Atatürkçüyüm, Atatürk hayranıyım. Ben o kadar Atatürk'ü öven bir film çekemem. Bak benim elime imkan var, ben çekemem yani.
Doğru.
Ama aynı talihsizliği biz Gece Yarısı Ekspresi'nde yaşadık biliyor musun? O filmi biz yücelttik. Türkler yüceltti o filmi. Yoksa unutulur gider. O kadar gerizekalı, o kadar saçma bir film ki.
Evet doğru. Doğru.
Ben izledim Oliver Stone'un filmi. Abi koy vizyona ya.
Hı hı.
Kimse gitmeyecek zaten o filme. Bizi kötü gösterdiler. Ya hangi filmde Amerika hangi milleti iyi göstermiş?
<laughs> Yani.
Almanları iyi mi gösteriyor? Rusları iyi mi gösteriyor? Allah aşkına. Rocky 4'te Ivan Drago'yu dövebilir mi Rocky? Ya hangi filmde şey göstermiş yani?
Hı hı.
Bana göster ya. Amerika şu milleti iyi gösterdi diye bir film söyle bana. Yok abi ya bu film adam onu öyle anlatıyor.
E doğru.
Sen de gül geç koy vizyona. İzleyelim gülelim geçelim.
Hı hı. E tabii senin düşün yani son bir şey söyleyeceğim.
Sohbet çok uzar.
Gene senin bir numaralı yönetmenine getireceğim lafı.
Tabii.
Ha işte Kara Şövalye filmindeki sahneyi hatırla, o mafya toplantısını. Zenci, İtalyan, Rus, ondan sonra işte şey İspanik bilmem ne. Dikkat edersen mafya hep bunlardı. Yani WASP denilen o White Anglo-Saxon Protestan'dan bir tane adam yoktu. Hepsi de şeydi. Amerika'nın o beğenmediği şey etnisitelerine mensup insanlardı. Yani adam senin bilinçaltına o mesajları çok güzel verir ama ondan sonra gerçek hayatta da haberlerde Amerika'nın yaptıklarını yani dehşet içerisinde seyredersin ama ondan sonra Amerika'nın bu konuyla ilgili bir filmini seyredersin. Atıyorum Yeşil Bölge gibi. Yani Irak'ın işgalinde o işkence yapılan hapishanede adamları hepimiz dehşetle seyrettik. Sonra Yeşil Bölge'ye oturduk bir seyrettik veya o Oscar alan film vardı ya, kadın yönetmenin çektiği şey adını unuttum şimdi. Şu bomba imha uzmanlarını anlatan bir film vardı ya.
Bizim şey oynuyor.
Hatırladın değil mi filmi?
Hawkeye'deki adam oynuyor anladım.
Ha, Hawkeye'daki adam oynuyor evet. O filmi sen ondan sonra onu bir seyredersin.
İzledim.
Abi Amerika iyi ki girmiş buraya dersin ya. Hakikaten adamlar orayı şey yapmışlar, düzenlemişler, toparlamışlar dersin. İşte senin ikimizin de bahsettiği olay. Yani bir Rambo 3'te Amerika'nın Afganistan nasıl özgürleştirdiğine bak. Bir de bugün gelinen noktada Amerika Afganistan'ı gerçek hayatta nasıl özgürleştirmiş. Bir de ona bak işte.
Yani benim son söyleyeceğim şey şu abi. Biz artık birbirimizi yemeyelim. Biz birbirimize destek olalım. Tamam mı? Biz de böyle işler yapalım. Biz de o zaman Amerika'ya özgürlük götürelim. Amerika <laughs> oralara özgürlük götürmesin. O zaman konuşalım. Yani dediğim gibi ben üzülüyorum ama elden de bir şey gelmiyor yani.
Dediğin gibi hani biraz daha gençken düşünüyordum bunları şöyle yapmak, böyle yapmak lazım ama abi hiç kusura bakma adam güçlü ve kültürünü götürüyor.
Kesinlikle.
Doğru ata oynuyor, doğru şekilde getiriyor.
Hı hı.
O zaman bizim de demek ki doğru ata oynamamız gerekiyor. Doğru işler yapmamız gerekiyor.
Aynen öyle.
Kurtlar Vadisi'ni son bitireceğim.
Aynen öyle. Doğru.
Mesela Kurtlar Vadisi Irak dedim. Benim hayatımda izlediğim en kötü filmdi mesela. O kadar kötü çekemezsin abi bak. O kadar kötü çekemezsin o filmi. Amerikan ordusu gelirken sen su tabancasıyla Amerikan ordusuna sıkıyorsan ya daha bir şey söylemiyorum ben sana. Ya. Daha konuşacak bir şey yok. Kurtlar Vadisi Filistin de çok kötüydü.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok. Ben çok teşekkür ederim.
Ya kötüsünü yapa yapa iyisini öğrenecektik ama maalesef kötüsü yani iyisini yapmak gibi bir çabaya girmedik işte. Yani düşün kötüsü bile bu kadar etki yaptıysa yani İsrail Türkiye'ye nota verecek kadar veya İsrail Büyükelçisi yani bizim Büyükelçiyi hatırlıyorsan çağırmışlardı küçücük sandalyeye oturttular filan o filmden dolayı. Yani kötüsü bile bu kadar etki verdiyse bir de şöyle üstün bir yönetmenimizle, iyi bir senaristimizle ve iyi oyuncularımızla şöyle dört başı mamur bir film çekseydik kim bilir nasıl bir etki yapardık dünya çapında. Maalesef olmadı işte.
Dur bakalım. Alper Çağlar'dan bekliyoruz o zaman öyle bir film.
Değerlendiremedik o
<laughs> İnşallah.
<laughs> İnşallah aynen öyle.
Dağdan, Bır'dan sonra öyle bir film bekliyoruz. Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir yayındı Halil.
Aynen ben de çok keyif aldım.
Görüşmek üzere.
Sağ olasın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. İzleyenlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun. Yayını kapatmadan da YouTube'daki kanalımıza üye olur. Videoları beğenir, paylaşırsanız seviniriz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.